Merhaba arkadaşlar, sizinle e, Hunger Games son oyuncuda saklambaç oynayacağız. Minecraft'ımıza girelim. Çok güzel saklambaç, saklanma yerleri buldum. Çok güzel, çok güzel. Şimdi Minecraft'ımız açıldı. O şifre yazmayı elimde durduracağım. Dı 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 dı. Ama çok güzel olacak bu video. Çok uğraştım bu videoyu yapmak için. Videoyu durduruyorum hemen. Geldim arkadaşlar hemen. Hemen şuradan. Bir sorun çıkmış. Bir sorun çıkmıştı arkadaşlar. Büyüteyim hemen siz iste. Gelsin bakalım. Saklambaç. Ben e, oyuna girince sizi e, açarım. Merhaba arkadaşlar, tekrar geldim. dört üç yedi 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 inşallah hep onlar var. Ne olduk? Oo, kitaplık olduk. Benim kitaplığa çok güzel bir yerim var. Orası tek bana ait. Ama hiç kimse bulamıyor. Şu kasması. Kitaplığa çok güzel bir yer biliyorum ben. Yukarı çıkıyoruz. Video çekiyorum. Bak, şimdi. Bak buraya böyle eğilip burada böyle kalıyorsunuz. Bak buraya hem kitaplık. Benim de kitaplık olduğumu hiç kimse fark etmiyor. Çok güzel bu ya. A, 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 a. Bak elime tahta da geldi. Ağızlarını burnlarını dağıtacağım. Bırak oyunda Ahmet de karşınızda. Ben Ahmet adım bu arada söylemeyi unuttum la. Abone olmayı unutmayın. Burak oyunda gibi geldik la biz. Burak oyundayım. Meydan okuyorum la ben. Yeni çıktım. Vallahi bak. Bak görüyor musun? Anam. Oğlum biliyormuş bir şerefsiz ya la burayı.
Ya biz saklanamadık. Oğlum şerefsiz niye saklanmadık? Angut. Saklanamadık ya. Ben iki kişilik oynayacaktım ya. Oğlum niye böyle oldu la? Oğlum bıktım ben la. Ya aman ya. Aa, aa. Şimdi benim özel yerim var. Oraya saklanmadım valla. Genellikle buraya saklanıyorlar. Ya iyi saklanamadık biz kesin. Vay şerefsiz. Angut geberdin. Nereye fırlattın la beni? Geberdim. Allah. Oğlum oraya ben bir daha gideceğim. O spayı öldüreceğim ben. Hay ben. Ya iki saniye. Kim artistlik tasıyorsun amık. Ondan sonra şu oraya gideceğim. Ben şuradakini öldüreceğim. Benim hedefim bura. Gel lan buraya şerefsiz. Vay şerefsiz. Gel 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 gel. Gel Angut gel. Vallahi sinir edecek ya. Oğlum bak. Şimdi bu beş dakikalık bir video oldu. Hem şarjı da bitiyor benim. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Tıklamaları beğenmeyi hiç unutmayın. Anam! Kaçıyor. Hadi kovalaya. Hocam. Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz.